Evet. Bir dakika. Amine Hanım geldi ama alkış ben duyamadım. Ben mi duyamadım? Bir alkış alabilir miyiz? Evet, teşekkür ediyoruz.
Kimin bu? Sadece böyle ses. Kimin bu? Sanatçının. Sen sanatçıyı çek böyle. Bu görev sana.
Efendim hoş geldiniz. Sevgili misafirlerim. İki gözümün çiçekleri. Nasılsınız?
Kardeşin de al kenara.
Yine harikasınız.
Çok fazla mı sevdim, çok mu değer verdim? Çok fazla mı sevdim, çok mu değer verdim? Ağır mı geldi sevgim, üstüne titredim. Ne kadar nankörmüşsün, git gözüm seni görmesin. Ağır mı geldi sevgim, üstüne titredim. Ne kadar nankörmüşsün, git gözüm seni görmesin. Gitmek istiyorsan, beni sevmiyorsan, anladım fayda etmez ne yapsam. Git yolun açık olsun. Haydi git, gitmek istiyorsan, haydi git, git sevmiyorsan, anladım fayda etmez ne yapsam.
Git yolun açık olsun.
Bu kadar mı kör sağır nankör olur insan? Ne yapsam ne ettiysem bir türlü yaranamadım. Allah'tan tek dileğim gönlüme versin sabır. Değerimi, kıymetimi git de, git de zamanla gel.
Bu kadar mı kör sağır, nankör olur insan? Ne yapsam ne ettiysem bir türlü yaranamadım. Allah'tan tek dileğim gönlüme versin sabır. Değerimi kıymetimi gittiğin zaman. Allah'tan tek dileğim gönlüme versin sabır. Değerimi kıymetimi gittiğin zaman.
Haydi git,
Gitmek istiyorsan,
haydi git.
Git istemiyorsan, anladım fayda etmez ne yapsam. Git yolun açık olsun. Haydi git, gitmek istiyorsan, haydi git, git istemiyorsan, anladım fayda etmez ne yapsam. Git yolun açık olsun.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Efendim, Sayın Başkanımız, Akkuş Seferli Dernek Başkanımızın çocuklarının bu mutlu gününde siz kıymetli misafirlerimiz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bozok ailesi adına ve Gümüş ailesi adına hepiniz hoş geldiniz. İki gözümün çiçekleri. Şimdi canlarım, ciğerlerim, salon sahibimiz benim okul arkadaşımmış. Hanımefendiyi girişte tanımadım tabii ki, aradan böyle 25-30 yıl geçince kusurumuza bakmasınlar lütfen. Güllü Güney hanımefendiye ve Recep Güney beyefendiye o güçlü alkışlarınızla kusura bakmasınlar diyorum. Ve yine girerken de jestini yaptılar. Sağ olsunlar, iki gözümün çiçeği benim. Evet.
Öyle mi? <laughs> Süper. Bak burada da akraba çıktık. Evet. Hocam ver oradan birden. Bir Efiloğlu girelim kısa bir kuple sonra do. Arkasına Ordu'nun dereleri yapalım. Ordu'nun derelerine eşlik ediyoruz değil mi? Ay canım ciğerim.
Yine mi kurudu yaylanın otu, yaylanın otu? Uzak durma sevdiceğim, gel yakın otur. Gel yakın otur. Nerede bir güzel görürsen anam anam, kocası kötü, kocası kötü. Kötünün koynunda sabah olur mu? Canım olur mu?
Haydi canlarım ciğerlerim. Biz de.
Gümüş ucu ben canım, neden Canım ağlayan yerlerine orduya kurbanım. Ağlayan yerlerine orduya kurbanım. Sesi dolduruyoruz. Ah be Macit'im. Gidiyorsun o yana, hiç bakma yok bu yana. Yat kolumun üstüne, dön o yana bu yana. Yat kolumun üstüne, dön o yana bu yana.
Ses yetmiyor, volüm ver hocam. Mikrofona.
Çeşmenin başı güzel, çeşmenin başı güzel. Mikrofona test, volüm. Dibinin taşı güzel, dibinin taşı güzel. Oy! Öyle bir yar sevdim ki, öyle bir yar sevdim ki, Akkuşun her şeyi güzel, akkuşun her şeyi güzel. Helal olsun. Ağaçlarda kestane, kestane tane tane. Öyle bir yar sevdim ki, akkuşta, orduda, dünyada bir tane.
Elin Hanım'ı arkaya alabilir miyiz?
Elmayı nazik soydum ay, yarın ağzında doydum. Afiyet olsun tatlım, sen yedikçe ben doydum. Afiyet olsun tatlım, çek, sen yedikçe ben doydum. Çeşmenin başı güzel, çeşmenin başı güzel, dibinin taşı güzel, dibinin taşı güzel. Öyle bir yar sevdim ki, öyle bir yar sevdim ki, kipriği kaşı güzel, kipriği kaşı güzel.
Harikasın. Kestaneyim darlarda, bizi alkışla duvarlarda, güzel sevmesin diye. Bizi alkışla duvarlarda, güzel sevmesin diye. Harikasın alkış. Vay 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 vay. Helal olsun. Su kürekten bulanır, Neriman damda dolanır. Su kürekten bulanır, Akkuşlu damda dolanır. Çok gelip geçme buradan, anam babam huylanır. Neriman, Neriman, çantam her gün. Neriman, Neriman, çantam her gün Akkuşa. Oyna oyna hoppa. Çantamı yere vurdum, Neriman'a vuruldum. Çantamı yere vurdum, Neriman'a vuruldum. Anam babam duymasındır, yine mi sen kudurdun? Neriman, Neriman, yüksek sesle. Neriman, Neriman, çantam her gün nereye? Neriman, Neriman, çantam her gün nereye gidiyoruz? Alkış, helal olsun. Bana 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 kar yolla. Bana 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 kar yolla. Kar bulamazsan yar yolla. Kar bulamazsan yar yolla.
Helal olsun. Oy. Şimdi bana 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 tuz gönder. Yüksek ses. Bana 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 tuz gönder. Tuz bulamazsan kız gönder. Tuz bulamazsan kız gönder. Helal olsun işte.
Gitme yar yazık sana, gitme yar yazık sana, al boynuma sana, al boynuma size. Siz ölmem ben öleyim, siz Sevmem ben öleyim, kurban olsun Amine size, kurban olsun Amine size. O ellikten ellikten, su getirmez ellikten, yarime nazar değmiş, besbelli güzellikten. O ellikten ellikten, su getirmez ellikten, yarime nazar değmiş, besbelli güzellikten. Hazır mıyız? Haydi tempo. Kuş burnunun dalına, mendil attım dalına. Kuş burnunun dalına, mendil attım dalına. Bülbül gülüne hasret, ben de akkuşlulara. Bülbül gülüne hasret, ben de akkuşlulara. Çek, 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 çek. Harikasınız. Ha, ha, çek, ha, ha, ha. Dereden tuttum küçük, ağzı burnu küçücük. Dereden tuttum küçük, ağzı burnu küçücük. Ben size gidemiyorum, sen bize gel ezücük. Ben size gelemiyorum, sen bize gel ezücük. Haydi kendinizi alkışlar mısınız canlarım ciğerlerim? Zaten sahnemi biliyorsunuz kısa tuttum çünkü yine çok kıymetli sanatçı dostumuz var. O da çıksın istiyorum. Ayaklarınıza yüreklerinize sağlık. Başka programlarda yine şimdi bu başkan programı olunca iki gözümün çiçekleri. Haliyle ne oluyor? Sanatçılar kalabalık oluyor. Her şey gönlünüzce olsun. Başkanım benim için çok kıymetlidir. Uzun yıllar önce onu tanımıştım ve Akkuş'a girme sebebimdir benim başkanım. Cevat Bozok başkanım. Buyursunlar yanıma. Başkanımla 5 sene oluyor değil mi başkanım? Sizinle tanışalı. Ve iyi ki sizi tanımışım diyorum. Kıymetli yengemi de öyle. Sizler sayesinde ben Akkuş'ta çok güzel kıymetli insanlar tanıdım. Bir aile olduk Akkuş'ta. O yüzden iki elim kanda olsa tabii ki gelirim dedim. Her şey gönlünüzce olsun tekrar. Çocuklarınıza bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Ve her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet. Dostça kalın, hoşça kalın. Başka programlarda görüşmek üzere. Şöyle başkanıma bir resim alın.